Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili arıcı dostlarım. Bugün 18 Ekim Perşembe. Bulunduğum bölge ovalık bir bölge. Güne bakan, mısır vesaire artık hasat edildikten sonra buraya güzel bir yağmur oldu. Yağmurdan sonra burada kaz bacağı, kaz ayağı denilen bir tane ot türü vardır. Onun küçük küçük çiçekleri çok güzel bal veriyor. İşte o ottan gelen bal artık burada bulunan arılığımın da balını alıp varva mücadelesini yapıp fren taşımayı düşünüyorum. Şimdi şuradan daha önceden hazırlamış olduğum kat hazır. Her şeyimiz hazır. Ve balımızı alalım. Artık Allah ne verdiyse. Bu arada kameramız sürekli sallanacak arkadaşlar. Çünkü bunu arı tezgahının üzerine koydum. O yüzden üstten bakılınca durum gayet güzel. Evet. Şunu biraz fısfıslayalım. Arılarımız alta insin. Evet. Hafif hafif. Yapışmış. Evet, şu böyle aldık. Alt katı ne kadar karıştırırız ya da karıştırmayız. Şöyle bakalım. Evet. Bal ve yavru durumu gerçekten güzel. İşte kapalı yavrumuz. Şahane diyebiliriz. Şuradan bir tane İlginç. Bu zamanda erkek arı yüksükleri nedenini anlamak da mümkün değil. Evet, şurada da günlük yumurta mevcut. Larvamız da mevcut. Balımız çok güzel. İki taraf. Tabii bu alt kattaki bal alanlar da olabilir ama ben almayacağım. İşte. Güzel. Gerçekten de Aralık'ta böyle arılar görünce ben mutlu oluyorum. Şurası yavru, şurada açık yavru. Bal kemeri. Şu taraf yine aynı şekil. Bu arıyı daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Önceden getirdiğim katı şuraya alalım. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, çekim var. Şimdi öncelikle şu koyduğum boş katın içine arılarımı çırparsam çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Böylelikle arıyı fazla ürkütme. Hafif bir rüzgar olduğu için zaten arı biraz saldırgan olabilir arkadaşlar. Evet, şu sığlanmış. İki tarafı bal dolu. Evet. Arı saldırgan. Artık bu arılardan katı almalıyım. Kesinlikle.
Katı arı formik asitle varroa mücadelesi yapmak demek. Evet, bu da şu şekil güzel bir bal. Her bölgenin balı ayrı güzelliktedir arkadaşlar. Keşke yanımda biri olsaydı da size daha güzel gösterebilseydim. Yavaş yavaş. Şurası boş gibi görülebilir ama burada da mühürlenmemiş bal arkadaşlar. Şu tarafta yine aynı. Daha örük örük de gitmiş. Sönmek üzere.
Bu petek de aynı. Şurası sırlanmış, altta açık bal. Şu taraf biraz polenli. Şu petek yine aynı arkadaşlar. Altta hafif polen. Polen daha çoku açık bal. Şurası da bu şekil. Aynı. Alt kısım yine açık bal. Evet, güzel polen de var. Yarım çerçeve. Şu da.
Evet, gerçekten de güneş vurduğu için ne kadar görülebildiğini bilemeyeceğim ama şöyle mühürlenmiş. Şuradan taze bal koymuş. Altı da taze bal. Açık bal yani üstü. Bu daha önceden, şu kısım daha önce mühürlenmiş. Burası başka gelen baldan mühürlenmiş. Şu tarafta aşağı yukarı aynı mühürlü ve açık bal. Evet. Balımızı aldık. Şunu da şöyle silktim şuraya. Kapağımızı da kapattık. Artık arı rahatlayacak. Evet, şimdi bunlara yarın formik asit uygulandığı zaman, yarın olamayacak galiba. Şurada dağılmamış 7-8 tane çift katım var. O bal dağılınca formik asit mücadelesi yapmam şart. Fazla varroa her ne kadar görülmese de varroa her zaman arılarımıza zarar veren bir canlı. Bugünlük bu kadar inşallah. Artık bundan sonra pürende olan arılıktan nasip kısmet balımız toplanırsa, bal olursa püren balı hasatından da bir video çekmeyi düşünüyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.